Merhaba sevgili Sektörel Haber Merkezi izleyicileri, sektörler arası yolculuğumuza tüm hızıyla devam ediyoruz ve bugün Topkapı Cevizlibağ'da çok özel bir sektörde hizmet veren Markas Reklam'ın konuğu olduk. Yanımızda da firmamızın sahibi Adem Aşçıoğlu bulunmakta. Bakalım bize neler anlatacak. Merhabalar efendim.
Merhabalar.
Nasılsınız öncelikle?
Teşekkür ederim. Sizler nasılsınız?
Çok teşekkür ediyorum. Şimdi Adem Bey, siz burada Markas reklam olarak matbaa ve reklam üzerine hizmet veren bir firmasınız.
Evet.
Ama bununla birlikte sektörde çok yeni bir oluşum gerçekleştirdiniz ve taksitle davetiyeyi çıkartarak hem çok uygun hem de kampanyalı promosyonlu ürünlerle şu an öncü bir firma oldunuz.
Evet. Evet.
Bunların hepsini konuşmak istiyorum ama ben öncesinde sizi tanımak istiyorum. Adem Aşçıoğlu'nun ilk sektöre girişi ve bugünlere girişiyle ilgili bizleri bilgilendirir misiniz?
Evet. Biz 10 yıl önce sektöre girdik. Markas reklam adıyla geldik. Ağırlıklı olarak matbaa, reklam ve promosyon çalışmaları yapıyorduk. Bu sektörde işte günümüzde bizlerle birlikte sürekli hareket eden kurumsal müşterilerimizle Markas reklam olarak faaliyetlerimize hala devam ediyoruz ve uzun yıllar devam etmeyi düşünüyoruz. Fakat geçen yıl itibariyle sizin de bahsettiğiniz gibi Taksitle Davetiye markamızı kurduk. Geçen yıl oldukça ilgi ve talep aldık bununla ilgili ve gelen talepler üzerine biz vermiş olduğumuz promosyonlarımızı da çoğaltmaya başladık. Öncelikle sizin de bildiğiniz gibi işte evlilik büyük büyük. İnsanlar hani bu şeyde çok fazla zorlanıyorlar.
Hı hı.
Gençlerimiz sürekli işte yeni bir şeyler yapıyorlar ve davetiye, işte kuaför gibi masraflar insanların belini büken masraflar. Biz de bunu taksitlendirmek istedik. Bunu yine uzaklarda işte bugün Ağrı'da, Van'da ve Şırnak'ta ve benzeri işte Doğu illerinde bir de model bulamama gibi bir sorun var.
Hı hı.
Bunu biz tüm Türkiye'ye gönderiyorduk. Bu yıl itibariyle artık tüm dünyaya davetiye satışımız var. Burada sektörde yer alan tüm davetiye markalarının, tüm davetiye kataloglarının hepsini web sitemizde tüm ürünleriyle birlikte bulabiliyorlar.
Hı hı.
Aynı zamanda peşin fiyatına taksitle ve vade biliyorsunuz yine söyleyeyim 9 taksite kadar uzatma imkanları da mevcut.
Hı hı. Şimdi tabii ki bunun ayrıcalığını sizinle tekrar konuşacağız ama geçen seneden bu yana neler yaptığınızı şöyle çok kısa bir gözden geçirelim.
Evet.
Özellikle davetiye konusunda sunduğunuz hizmetlere değinelim. Şimdi çeşit ve alternatif çok fazla.
Çok var.
Fiyat aralıklarında da gene esneklik var.
Evet.
İstenen fiyata, istenen uygunlukta, istenen kalitede her bütçeye uygun davetiye gönderebiliyoruz.
Özellikle bu konuda dediğiniz gibi taksit imkanı da var. İnsanlar dolayısıyla bütçelerine göre rahatlıkla davetiye alabiliyorlar.
Evet.
Yalnızca davetiye almıyorlar. Bununla da bitmiyor. Davetiye alanlara çok güzel promosyon ürünleri veriyorsunuz.
Promosyonlarımız.
Belki davetiyeden çok çok daha fazla yüksek ürünlerle alınacak hizmeti siz bedava veriyorsunuz.
Evet.
Bu büyük bir ayrıcalık. Ben daha önce bunu hiçbir yerde duymadım, görmedim. Bizim de ilgimizi aslında bu çekti. Şimdi biraz bundan bahsedelim.
Evet, şimdi biz dediğimiz gibi sektöre geçen yıl girdik ve diğer davetiye firmalarından veya işte bu davetiyeyi online satan firmalardan biraz farklı olmak istiyoruz.
Evet.
Ve farklılığımızı da promosyonlarımızı da belli ettik. Bahsettiğimiz gibi bu sadece bu sene için değil, önümüzdeki yıllarda da sonraki yıllarda da bu devam edecek. Öncelikli olarak biz her ay yaptığımız çekilişlerimiz var. Bunu web sitemiz yazılımcılarımızın yaptığı yazılımla birlikte otomatik olarak veriyor. Biz buna kesinlikle müdahale edemiyoruz.
Hı.
Yani çeşitli promosyonlarımız var. İşte bunlar öncelikli olarak özel şoförlü, işte süslenmiş gelin arabası gönderiyoruz.
Evet.
Sabah kuaförünüze işte özel şoförümüz geliyor arabasıyla birlikte. Kuaförden sizi alıyor. Nikah ya da düğün salonunuza işte sizi götürüyor damat beyle beraber. İşte ondan sonra nikahınız ya da düğününüz bitti.
Hı.
Bittikten sonra işte Boğaz'da bir yemek isteyebilirsiniz, çay içmek isteyebilirsiniz. İşte gece 12'ye kadar, 1'e kadar size hizmet veriyor. Daha sonra sizi işte evinize ya da otelinize bırakıp gününü sonlandırıyor. Bu hizmet tamamen ücretsiz. Bunu dediğimiz gibi programımız veriyor. Şimdi bir gelin arabası promosyonumuzdan bahsetmiştik. Sadece bununla sınırlı değil promosyonumuz.
Promosyonlar bitmiyor.
Bitmiyor.
Ardı ardına buyurun.
<laughs> Ardı ardına. Her ay 4 çifteydi. Şimdi bu yıl 5 çifte yaptık. 5 çifte çeyrek altın gönderiyoruz. Aynı zamanda dış mekan fotoğraf çekimi hediyesi veriyoruz.
Hı hı.
Bu tüm Türkiye için geçerli. Orada bizim anlaşmalı olduğumuz fotoğrafçılarımız var ve stüdyo fotoğraf çekimi ediyor diyoruz ayrıca.
Hı hı. Hı hı.
Bunlar sadece promosyonlarımızdan bazıları. Sitemizde diğer promosyonlarımızı da görmeleri mümkün.
Hı hı.
Ve istedikleri, aradıkları her şeyi buluyor. Bu arada az evvel kargo için sormuştuk. Tüm Türkiye'de artık kargo bedava.
Evet.
Herhangi bir kargo ücreti ödemeden bunlara sadece yurt dışında
Sadece yurt dışında, az önce bahsettiğimiz yurt dışında kargo ücretini kendileri ödüyorlar ama Türkiye içerisinde kargo bedava.
kargo ücreti ödenmiyor.
Buradan son olarak izleyicilerimize ve sizleri tercih edenlere ne söylemek istersiniz?
Öncelikle taksitle davetiyeyi tercih eden izleyicimize çok teşekkür ederiz izleyicilerimize.
Burada taksitledavetiye.com'dan alışveriş yapmalarını istiyoruz. Zaten oradaki farkı ve promosyonları kendileri hissedecektir. Kendilerini özel hissetmelerini sağlıyoruz. Yapmaya çalıştığımız sadece bu. Tekrarlıyorum. Biz buradan çok uzun bir süre bir beklentimiz, bir kazancımız yok. Sadece hizmet üzerine kurulmuş bir sistemdir. Kendileri de zaten taksitledavetiye.com'a girdiğinde bunu çok rahat görebilecekler. Mutluluklar diliyoruz.
Evet, biz de size tekrar teşekkür ediyoruz. Yeni evlenecek olan genç çiftlerimize de şimdiden bu promosyondan faydalanacakları özellikle tebriklerimizi iletiyoruz. Çok sağ olun diyoruz size de.
Biz teşekkür ederiz. Sizler de sağ olun.
Evet sevgili Sektörel Haber Merkezi izleyicileri, sizlere Topkapı Cevizlibağ'da bulunan taksitle davetiyeden seslendik. Bir kez olsun bu siteyi görüp öyle karar verin diyor. Sözü merkez stüdyolarına bırakıyoruz.